Hazır mısın? Karpuz yeme zamanı. Oo, çok iyi görünüyor. Güzel ve taze. Üç, iki, bir, başla. Bu yeme yarışını kesinlikle kazanacağım. Amanın, benden çok daha hızlı yiyor. Bitti, kazandım. Hayır, bana bir şeyler oluyor. Ah, ona yetişeyim de arkada kalmayayım. Uf, hey, şu havalı yere bak. Benimkini açsam mı? Tamam, hadi başlıyorum. Bir dakika, çılgınca bir fikrim var. Hadi değişelim. Evet, bu harika bir fikir. Bakalım bende ne varmış. Hey, bu bir karpuz. Evet, bu harika. Güzel, bende ne olduğuna bakayım. Hey, bu da ne ya? Bende boş bir karpuz kabuğu var. İçi tamamen boşaltılmış. Hmm, bunu yemenin en iyi yolu ne acaba? Isırarak mı, ellerimle mi? Of ya, keşke çatal bıçak falan olsaydı. Onda kocaman bir karpuz var, bende ise hiçbir şey yok, inanamıyorum. Hey, dur bir dakika, dahice bir fikrim var. Planımı yürürlüğe koyma zamanı. Heh, bu slime'ın bir gün işe yarayacağını biliyordum. Pekala, bunu boş kabuğun içine döküyorum. İşte dökülüyor. Löp löp löp. Mükemmel. Bütün kabuğu dolduruyorum. Şimdi de şu çekirdekleri serpeyim ki gerçek gibi görünsün. Nihayet şimdi tekrar değiş tokuş edelim. İşte bu kadar. Hiçbir şeyin farkına varmadı. Nihayet şimdi bu leziz karpuza yumulma zamanı. Hey, bu da nedir böyle? Bu karpuz falan değil ki. Sahte bu. Bu slime. Ah hayret, gerçek olmaması ne yazık. Ama sanırım şimdi ben benimkini yiyeceğim. Daha fazla bekleyemem. Pekala, ya bu nasıl? Ben slime yüzlüyüm. Ödümü koparttın. Çok şapşalsın. Al, karpuzu paylaşabiliriz. Ha, sağ ol. Hey bekle, hadi taş kağıt makas oynayalım. Hop, ben kazandım. Aa, şu müthiş şekilde oyulmuş karpuza bak. Sevimli ve sanki biraz ürkütücü görünüyor. Bir sürü keskin dişi var. Benimkine bakmak için daha fazla bekleyemeyeceğim. Ah, ah, hayır, çok korkunç. Bu bir köpek balığı. Tabağımda bir köpek balığı var. Hey, dur bir dakika. Bu lastikten. Oyuncak bir köpek balığı. Ee, yazık oldu. Gerçekten bu seferki çok saçmaydı. Bir dakika, bunu düzeltmek için ne yapmam gerektiğini buldum. Bende bir tuş var. Üstüne basıp bakalım bir şey değişiyor mu diye bekleyeceğim. Bu ne ya, köpek balığından tavuk ayağına mı dönüştü? Bu daha da beter, hiç sevmedim. Evet, sana hiç gıpta etmiyorum. Bu o sahte slime karpuzundan bile beter. Tuşa tekrar basacağım. Lütfen, lütfen, lütfen. Ah, olamaz. Hayır, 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 bu düşündüğüm şey olamaz. Squid Game oynamak istemiyorum. Yok, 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 bu aynen geldi yere gidiyor.
Uh, ucuz atlattım. Sanırım bu sefer ne geldiğine bir bakmalıyım. Evet, nihayet iyi bir şey geldi ve bu bir karpuz. Karpuzdan bir fil. Çok eğlenceli. Bir dakika, içinde hiçbir şey yok. Karpuz falan yok. En azından benim lezzeti görünen bir karpuzum var. Öf, yalanım yok. Bayağı kıskandım. Aslında biliyor musun, tekrar tuşa basacağım. Evet, bir tane daha geldi. Bu sefer yenilebilecek gerçek bir karpuz var. Üstelik karpuz oyma kaşığıyla gelmiş. Hadi bakalım, filin içini dolduracağım. Harika, senin adına sevindim. Hadi yemeğe başlayalım. Bu harika görünüyor. Ben de dalıyorum. Hmm, öyle harika ve sulu ki. Hey, bu sefer nasıl hiçbir şey çıkmadı? Evet, ben de anlamadım. Burada hiçbir şey yok. Bir dakika, ne yapacağımız hakkında bir fikrim var. Vay canına, şu haline bak. Müthiş görünüyorsun. Wow. Teşekkürler, bu kıyafeti hep yanımda taşırım. Şimdi kayıp hazineyi bulma zamanı. Ama bu bütün dünyayı gösteren bir harita. Nasıl işimize yarayacak ki? Buldum. Tam olarak nerede olduğunu biliyorum. Kemendimi aldım. Bunu görüyor musun? Şöyle bir çevirip fırlatacağım. Yakaladım. Hadi çekmeme yardım et. Of, daha sıkı çek hadi. Geldi. Ah, bayağı zor iş oldu. Hadi açıp içinde ne olduğunu görelim. Bekle, ya ben? Bende hala bir şey yok. Evet, peki. Al, mutlu musun? Sen şaka mı yapıyorsun? Yok artık. Ben açıyorum. Aman tanrım, bende jelibondan bir karpuz lollipop var. Nasıl yani? Sana bunun çıktığına inanamıyorum. Harika görünüyor. Öyle, ben başlıyorum. Aman tanrım, çok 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 iyi. İyi, umarım bana da bundan gelmiştir. Aa, bana daha fazla karpuz geldi. Aman ne güzel. Evet, fena oldu. İyi ki bana bu gelmedi. Sade karpuz yemekten gına geldi. Hey, belki şunu biraz ilginçleştirebilirim. Pekala, karpuz, bıçak ve bir kase var. Karpuzu kaseye doğruyorum. Sonra da kaşıkla hepsini eziyorum. Bu kadarı yeterli olur. Şimdi bunu çubuk dondurma kalıplarına döküyorum. Suyunun yanı sıra biraz karpuz parçalarından da ekliyorum. Bir de dondurma çubuğunu koymalıyım. Ha, orada ne yaptığını anladım. Zekice. Pekala, artık donmuşlardır. Şimdi benim de karpuzlu çubuk dondurmam var. Uhu, bu gerçekten iyi görünüyor. Peki, tamam. Sen de bir tane alabilirsin. Al bakalım. Bu kadar iyi olduğum için şanslısın. Parmak savaşı. Seni kesinlikle yeneceğim.
Evet, seni çiviledim. Kazandım. Ha. Öf, bak. Daha fazla karpuz gelmesi şaşırtmadı. Evet, fenaymış. Bakalım bende ne varmış. Öf, bende de sıradan karpuz var. Bu ne ya? İkimize de tam aynı şey gelmiş. Bunun neresi eğlenceli ki? Neyse, yiyelim bari. Aslında biliyor musun, işleri biraz ilginçleştirmenin tam zamanı. Şef yardıma gelir. Neler yapabildiğimi izle. Üç kase var. Ne? Niye? Onlarla ne yapacaksın ki? Sen izle sadece, bayılacaksın. Önce bunu buraya batırıyorum. Sonra soya sosuna. Hala etkilenmedin mi? Pekala, sıra unda. İyice kaplanmalı. Bu kadarı yeterli olur. İyi görünüyor. Son olarak da pankoya buluyorum. Tada! Bu harika olacak. Sadece bir şey daha lazım. Evet, bu mini ızgara. Mükemmel. İçine koyup kapağını kapatıyorum. Ee, bunu hiç anlamadım. <laughs> Bana tuhaf geldi. Göreceksin. Bitti. Bu çıtır çıtır lezzete bak. Şimdi bir deneyeyim. Ah amanın, of of, müthiş lezzetli. Bu yediğim en iyi şey olabilir. Peki o zaman ben de bundan yapmaya çalışacağım. Bakalım hele, şu parçayla başlıyorum sanırım. Şimdi bununla ne yapacağım? Bir fikrim var. Aşçılık zamanı. Biraz şundan, biraz da bundan, biraz da yumuşatmalıyım. Amanın, ortalığı fena batırıyorsun. Pekala, karpuz dilimim hazır. Çok heyecanlıyım. Şimdi ızgaraya giriyor. Şimdi sadece pişmesinin bitmesini bekleyeceğim. Her neyse, her tarafımı da un yaptın. Oo, şuna bir baksam iyi olacak. Aa, ıı, yanıp kömür olmuş. Ah, yazık sana minik aşçıbaşı. Neyse ki bir tane fazladan yapmıştım. Al. Aa, çok teşekkürler, harikasın. Ha, biliyorum. Karpuzu nasıl daha heyecan verici hale getirirdin? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.